Şehidimizin adının verilmesinden gurur duyuyoruz. Oğlum köprüyü gördü. Bir seferde üzerinden geçti, çok beğenmişti. İnşallah adı orada da yaşayacak. Her gelen giden bir Fatiha okursa ruhu şad olur inşallah. Köprü Türkiye'de asma köprülerin içinde 4. uzunluğa sahip. 2017'de bitirildi. 2018'de de şehit yavrumun adı verildi. Her geçtiğinde annesi gözyaşı döküyor, ben dua okuyorum. İnşallah her geçende şehitliği bu vatan için verilen canların kıymetini bilir, vatana hizmet eder. Oğlum şehit olalı 4 yıl oldu. Sanki bugün olmuş gibi acısı hala yüreğimizde ama hem hüzünlüyüz hem gururluyuz. Köyümüze, annesine, babasına şehitlik mertebesini gösterdiği için gurur duyuyoruz ama ateş düştüğü yeri yakıyor. Bizler ana baba yüreği dayanmıyor. Allah bizim sabrımızı artırsın, bize güç kuvvet versin.